Merkez Bankası yirmi iki ay sonra neden faiz indirimi kararı aldı? Bize yansıması nasıl olacak? Normal şartlarda da sembolik olarak yüz elli baz puan bekleniyordu ancak asgari ücretin tahminler altında açıklanmasıyla Merkez Bankası'nın eli biraz daha rahatlamış oldu. Zammın enflasyonu tetiklemesi bir nebze de olsa hafifledi ve bu yüzden iki yüz elli baz puan indirim geldi. Büyük bir indirim değil ama bir döngünün başladığının habercisi. Bu ortamda dövizin patlaması beklenir ama sıkı duruşun devamı vurgusu yapıldı. Bu yüzden yine yukarı yönlü fakat enflasyonla paralel bir döviz artışı olağan karşılanır. Dolayısıyla gram altın ons ve dolara bağlı hareket ettiği için altın fiyatlarına da pozitif yansır. Konut ve otomobillerde ise kısa vadede büyük bir değişim yaşanmaz ama orta uzun vadede faizlerin düşüş hızından daha hızlı yükselecektir. Çünkü varlıkların fiyatları faizlerden daha hızlı tepki verir. Bu arada faiz enflasyon ilişkisine farklı bakış açısı ortaya koyan bir kitap var. İktisatçıların tutarsızlığı faiz hilesi Ketebe'de meraklılar göz atabilir. Merkez Bankası yirmi iki ay sonra neden faiz indirimi kararı aldı? Bize yansıması nasıl olacak?